Bu değil. Bu da değil. Gerekmiyor bu. Bu bir kabus. Büyük annem bunu unutmuş burada. Ah, işte buna ihtiyacım var. Ürpetici burgerim için çok güzel bir şey. Tam gereken kalıp mutfağa gidebilirim. Vay canına Wednesday. Çok güzel bir kalıp buldun. Aa, bir şeyler ezdin. Aa, Wednesday şey altında kalmış. Ah, üzgünüm şey. Neden ellerimin altında böyle koşuyorsun? Omzumda otur. O ses de ne? Ah, ne yapıyorsunuz burada? Aa, işte buna ihtiyacım var. Tamamdır. İşte mükemmel. Donat için bir kalıp. Teşekkürler.
Really?
Aa, ben de buldum. Baksana, havalı değil mi? Fena değil Enes. Planın ikinci noktasına geçebiliriz. Donat için süt, tereyağı ve yumurtaya ihtiyacım var. Şimdi hamuru karıştıracağım ve sonra gizli malzemeleri ekleyeceğim. Önce unu döküyoruz. Hey, şey nerede? Tamam, buraya gel şey. Ah, bana yeni bir un getir hemen. İşte ununuzu alın. Teşekkürler, iyi günler. Seni sadece ölüm için gönderebilirdim yani, teşekkürler. Nerede kalmıştık? Unu kaseye döküyoruz, sonra yağ koyup sütle dolduruyoruz. Yumurtayı hallet. Ellerimi kirletmek istemiyorum. Hadi acele et. Cidden mi? Tamam neyse, parmaklarını iyice antrenman yapmalıydın. Ah, çok berbat bir şey. Neyse, karıştırmak kaldı. Ve şimdi gizli madde. Çantamda bir yerlerdeydi. Bu değil. Kesinlikle bu değil. Ah, işte burada. Benim korkunç maddem. İşte bu siyah malzeme. Tamamdır, karıştırdık. Her şey dikkatli ol. Hayır. Sen burada mısın? Vay canına, tatlı bir hazine buldum. Gökkuşağı burgerim için buna kesinlikle ihtiyacım olacak. Baksanıza masanın altında ne buldum? Ne? Belki kendime uygun bir şey bulabilirim orada. Hiçbir şey yok. Her şey boş. Bunu nasıl yaptı? Tamam neyse, hamura dönelim. Küçük kaselere ihtiyacım var. Şimdi her şeyi renkli olarak böyle ayıracağım. Hazır. Ve şimdi ısıtmaya geçelim. Mikrodalgaya gönderiyoruz. Ne güzel bir şey, şuna bak. İster misin?
No.
Her zamanki gibi. Tamam, erimiş jelibonu kalıba döküyoruz ve sertleşmesini bekliyoruz. Her şey hazır. Şimdi jelibon pembe çöreğimizi kesiyoruz. Harika. Benim iki yarım var. Çok tatlı. Nasıl Wednesday? Ah, benim korkunç bir kabusum gibi. Yakında ben de çörek yapacağım ama hamurun yükselmesini beklemem gerekiyor. Şimdi kalıba gönderiyoruz. Bir şeyler serpiyoruz ve fırına gönderiyoruz. Beklemem gerekiyor.
Ah, beklemeyi sevmiyorum. Hazır olduğunu mu düşünüyorsun şey? Peki tamam. Çıkaralım çöreği. Ve şimdi kesmemiz gerekiyor. Kılıcım burada. İşte bu. Şimdi seninle çabucak pişireceğim işlerini. Ah, neden bağırıyorsun? Sadece çöreği kesiyorum. Hazır. Ah, çöreğin harika görünüyor. Üçüncü aşamaya geçelim. İşte eğer marmelattan çöreğin varsa doldurması da jelibon olmalı. Benim dahice bir fikrim var. Şimdi tüm jelibonu fırın tepsisine dökeceğim ve buzdolabına koyacağım. Aa Wednesday, neden bu kadar korkutuyorsun? Bu et mi? Anneciğim Wednesday, bunu bir daha yapma. Taze etli pirzolalı doyurucu bir burgerim olacak. Ay, geçenlerde avlanmaya gittim ve bu tatlı parçayı oradan aldım. Onlardan kıyma yapacağım ve sonra pirzola. Çok iştah açıcı görünüyor. Şimdi ateşe veriyoruz. Ateşe sonsuza kadar bakabilirsin. Ama sadece pirzola hazır. Mükemmel. Lezzetli kokuyor. Çöreğin üzerine koyuyoruz. Şimdi ise peynir. Sadece sade peynir değil. Büyük canavar burgerim için büyük bir peynir parçası. Şimdi tüm peyniri böyle koyuyoruz ve açıyoruz. Şimdi kesiyoruz diş şeklinde. Çünkü burgerim inanılmaz derecede iştah açıcı olmasını istiyoruz. Pirzolaya koyduk. Sıradaki salatalık. İşte bu tamamdır. Ketçap ekliyoruz. Domatesleri koyuyoruz. Ve kapatıyoruz. Hazır. Ama bir şey eksik. Ne düşünüyorsun? Jelibon gözler mi? Tam gereken. Yakıştı mı? Yorumlara yazın. İşte bu. Monster Burger hazır. Burgerim için malzemelerim çoktan hazır. Şimdi en ilginç bir şey başlayacak. Her şeyi kesmem gerekecek. Mükemmel bir yuvarlak şekle sahibim. İşte bu bir salata olacak. Şimdi soğan. Bunlar domates. Ve bu peynir. Her şey bir burgere güzelce koymak kaldı. Pirzola, sonra marul, domates, soğan ve her şeyi peynirle kapatıyoruz. Lezzetli çilekli şurubu da unutmayalım. Çok iyi. Üzerine döküyoruz. Üzerine pembe çöreği koyuyoruz. Ve mükemmel Enid'in marmelatlı burgeri hazır. Kızlar çok iyisiniz. Ve sonra en ilginç bir şey olacak. Yemek. Ne kadar lezzetli bir jelibon.
Tüm malzemeler çok tatlı ve jöleli. Her şey sevdiğim gibi. Ben de çok acıktım. Çörek çok güzel. Köfte nasıl? Mükemmel. Ben doğuştan bir şefim. Şimdi tatlı bir şey. Enid, üçüncü gözüm var. <laughs> Ne bu jelibon? Tadına bakmak istiyorum. Kızlar, burgerleriniz çok parlak ve lezzetli. Aa, hamburger pişirmeye karar vermeniz ne kadar güzel. Değişelim mi? Bende harika bir burger var. Burgerin çok iyi. Jelibonla yapılmış olsa bile. Burada neler oluyor? Ah anneciğim. Ah, siz ne yaptınız kızlar? Neden kendi yatağınızda değilsiniz? Tüm mutfak kir içinde. Çabuk temizlemeye geçin. Tamam, böylesi daha iyi. Her şeyi iyice temizleyin. Wednesday, Enid, hadi çöpleri masadan atmayı unutmayın. Aferin kızlar, aferin. Jelibonlar, öğle yemeği vakti geldi. Ah bu ne böyle? Vay canına, kocaman Happy Meal mi? O zaman jelibon bekleyebilir. Aa, bu patates şeklinde bir popit. Çok komik. Başka ne var? Aa, burger şeklinde popit. Ama sizinle ne yapacağım ben? Aa, bir fikrim var. Jelibonlu bir popit yapalım. Kitaba ve jelibona ihtiyacım var. Kaselere döküyoruz. Evet. Bol bol ekledik. Tamam. Şimdi bunun eritilmesi gerekiyor. Ama bu koku ne böyle? Birisi bir şey yapıyor. Oraya gitmeliyim. İşte hazır. Hadi tadına bakalım. Justin, Alex, kamp kurdunuz ve beni davet etmediniz mi? Ben de ateşte kızarmış marshmallow istiyorum. Bu arada ateş demişken. Tabii ya, ateşinizi kullanabilir miyim? Hızlıca sadece jelibonu eritmem gerekiyor. Vay canına, çok hızlı ve güzel bir şekilde eriyorlar. Tamamdır, hepsi bu. Teşekkürler çocuklar. Ben yemek yapmaya devam ediyorum. Tamam, nerede kalmıştım? İşte bunu popite döküyoruz. Sertleşene kadar bekledik ve işte bu popit hazır. Çabucak çocuklara götürelim. Tamam, denemek ister misiniz? Oo, evet, bana ver. Hayır, bana ver. Ne kadar açgözlüsün. Ben de istiyorum lütfen. Hayır. Ya çok kötüsün. İstemiyorum artık. Nasılmış? Aha, yaşasın. Vay be, volkan gerçek gibi görünüyor. Lavlara zehirli şekerler koyarsınız. Ne olur acaba? Vay canına, bu ne böyle? Aa, çok sıcak oldu bu arada. Bence artık bir şeyler pişirmenin zamanı geldi. Şimdi aklıma güzel bir fikir geldi.
Tüm ekşi şekerleri bir tencereye döküyoruz ve tamamen erimesini bekliyoruz. Tamam, karışım hazır. Buzları dondurucuda önceden dondurdum. Onu da unutmayalım. Tamam, tüm buzları derin bir tabağa koymamız gerekiyor. Burası o kadar sıcak ki buz yemek istedim. Ferahladım. Hatta fazla ferahladım. Tamam. Yemek yapma zamanı. Erimiş şekerlerle kalıbımızı alıyoruz. Ve daha önce buza koyduğumuz kalıbı dolduruyoruz. Neredeyse her şey hazır. Şekerlerimi kalıplardan çıkardım. Mükemmel. Aklıma şekerden patates kızartması yapma fikri geldi.
İşte böyle kazanıyorum. Ha.
Merhaba Justin, sana bir şey getirdim. Tadına bakmak ister misin?
Tabii ki isterim. Aa kardeşim. Vay canına, patatesten lollipop. Harika bir fikir.
Merhaba, ben Barbie'yim. Aa, ben de Barbie'yim. Arkadaş olalım mı? Aa, bu ne böyle? Aa, elma ağacı. Lezzetli elma istiyorum. Ne kadar lezzetli bir elma. Neden daha önce evde elma ağacı olduğunu fark etmedim? Çok garip. Yine istiyorum. Hey, neden bu kadar yüksekte? <laughs> Alamıyorum. Ama bir fikrim var. Önemli olan güvenlik. Bu yüzden bir kaska ihtiyacım var. Tamam, sallıyoruz ağacı. Aa, bir elma düştü ve bir tane daha ve bir tane daha. Aa, bu neydi böyle? Çok ağır. Vay canına, ne kadar çok elma var. Peki. Tabii ya, bu bir elma dilimleme aleti. Böyle küçük parçalar oluyor. Deneyelim mi? Çok lezzetli elmalar. Bu arada şekil olarak patates kızartmasına çok benziyorlar. Justin'e götüreceğim. Çok sevecek kesin.
Tamamdır, dengedeyim. İyi.
Vay canına, uçuyor musun sen? Şimdi seni gökten indireceğiz. Aa!
Hayır anneciğim. Suzy sen ne yapıyorsun? Bu ne böyle? Patates kızartması mı? Elmadan mı? Oo, çok iyi. Harika fikir Suzy.
Yaşasın. Tamamdır. Şimdi bunu atıyoruz ve tüm şişeler, tüm kutular düşmeli. Evet. Hiçbir şey kalmadı. Aa, tamam. Şimdi bunun tadına bakalım. Nasıl derecede lezzetli cips. Ne? Tavuk mu? Burada ne yapıyorsun sen? Vay canına, bana yumurta mı getirdin? Teşekkürler tavuk. Tavuktan aldım şu yumurtayı. Şimdi sallayalım iyice. Tamamdır, bence yeterli. Şimdi mikrodalgaya gönderiyoruz. Ve işte bu hazır. Sıcak ama eldivenleri unutmuşum. Ah neyse. Yaşasın, kavanoz soğudu. Bakalım ne olmuş. Harika kokuyor bu arada. Daha yakından bakmam gerekiyor. Şimdi ne var? <laughs> Hiçbir şey. Tamamdır. Şimdi onları böyle cips haline getirmemiz gerekiyor.
Mükemmel. Yine kızarmış patates gibi. Şuna baksanıza. Nasıl olmuş? Helikopter harika. Neden daha önce seni almadım? Oh, bu ne böyle? Suzy, bu yine patates kızartması mı? İştah açıcı görünüyor. Vay canına, bu süper lezzetli. Hepsini yiyeceğim. Son kırıntısına kadar. Aman tanrım. Kızartma mükemmel. Evet, Justin teşekkürler. <laughs> Çok mutluyum. Aa, acıttı. O neydi? Aa, çikolata dünyadaki en iyi yemek resmen. Kahvaltıda, öğle yemeğinde hep yemek isterim. Ah, bu ne böyle? Kamyon mu? Ama nereye gidiyor? Vay canına, bu ne? Bu gerçek bir otopark. Ne yapıyor şurada acaba? Aa, orada küçük Lego işçileri var. Aman tanrım, çok ilginç. Ne yapıyor acaba? Oyuncak kutuda çikolata. Sanırım harika bir fikrim var. Çikolatalı çubukları alıyoruz ve tabii ki folyoya ihtiyacım var. Onları küçük dikdörtgenlere kesiyorum ve çubuklarının şekillerini veriyorum. Harika olmuş. Mükemmel. Tamam, üretilen kalıpları alıyorum ve çikolatayı da alıyorum. İşte böyle eriyor ve sıvı çikolata oluyor. Mükemmel. Ay, çok sıcak. Tabii ki eldivenleri unutmamamız gerekiyor. Bu da çok iyi oldu. Tamamdır, şimdi çok iyi devam edebiliriz. Maşayla sıcak şeyi alıyoruz. Ve tüm kalıbı bir tepsiye koyduk ve sonra buzdolabına gönderdik. İşte hepsi hazır. Kalan tüm çikolata çubuklarını kalıplardan çıkarıyoruz. Vay canına, tam olarak bir patates kızartmasına çok benziyor. Ama sanki sadece çikolatalı. Çok havalı bir şey oldu. Hadi Justin'e gösterelim. 90, 91, 92, 93. Hey Justin. 98, 99, 100. Ah Suzy, rekora yakındım. Aa, bu ne böyle? Çikolatalı patates kızartması mı? İyi görünüyor. Mükemmel. Hadi bekliyorum. Çok iyi, harika Suzy. Her zaman böyle şeyler yap. Aa, bu çok zor ama hamuru neredeyse açtım. Şimdi kesiyoruz. Aa, bıçak bisiklet harika bir şey. İlk bakışta çok sevimli görünüyor ama tekerlekler çok keskin. Dikkat edin.
Şimdi böyle kesiyoruz. Geçiyoruz hamurun üzerinden. Her şey yolunda, yaşasın. Artık sana ihtiyacım olmayacak bıçak bisiklet. Tamamdır. Yardımın için teşekkürler. Ama şimdi pişti ve çıkarıyoruz. Aa, baksanıza ekmek çubuklarımız hazır. Şimdi onları tabii ki paketine koyuyorum. Ve yine patates kızartması gibi görünüyor. Justin! Aa, nerede o? Burada mısın? Hey Justin, lezzetli bir şey getirdim. Muhtemelen buradadır. Burada da yok. Nereye gitti? Justin, biz saklambaç oynamıyoruz. Aa, ne yapıyorsun? Ha, çok korktun. Korkuttum seni. Ah, bu lezzetli bir şey. Vay canına, aferin. Büyük bir paket patates kızartması. Büyük değil, bir sürü resmen. Bir fikrim var. Böyle derin bir kap aldık ve büyük bir su kabına ihtiyacımız var. İçerisine su döktük. Tamamdır. Şimdi mavi boya. Harika, karıştırıyoruz. Biraz kırmızı, yeşil. Mükemmel. Şimdi biraz bekliyoruz. Kurumaları gerek. Tamam, baksanıza kaç tane oldu. Mükemmel. Ama sırada ne var? Aa, Justin'e göstermem gerekiyor. Justin. Hey Justin, bana bak. Aa, sen ne yaptın böyle Suzy? Bu büyük bir patates paketi yığını mı? Aa, onlar üzerime düşüyor, kurtarın. Ops, üzgünüm Justin. Ama bir fikrim var. Odanda en sevdiğin çiçeklerin için çok az rafın olduğunu düşünüyorum. Şimdi kalemlerini buraya koyabilirsin. Vay canına, bu harika bir şey. Tam da bantları koyacak bir yer yoktu. Teşekkürler Suzy.